PUBG Mobile V4.0'ın yeni modu Avcı Ava Karşı'ya hoş geldiniz. Bir hayatta kalan olarak tek bir amacınız var: kaçmak. Takım arkadaşlarınızla işbirliği yaparak terminalleri etkinleştirin Hayatta kalanların kazanması için takımın yarısından fazlasının kaçması gerekir.
ve çıkış kapısını açın.
Enerji santrali 4 bölgeye ayrılmıştır. Her bölgede 2 terminal bulunur. Herhangi 5 terminali etkinleştirerek çıkış kapısının kilidini açın. Etkinleştirme sırasında soldaki butona başarıyla dokunarak etkinleştirme ilerlemesini artırın. Faydalı öğeler kazanmak için bir terminali etkinleştirin ama unutmayın, terminalleri etkinleştirirken konumunuz avcıya gösterilir. Kalp atışını görürseniz bu avcının yakınlarda olduğu ve hareket etme vaktinin geldiği anlamına gelir. Maçın başında rastgele bir beceri ve bir sersemletme tabancası alırsınız. Her becerinin kendine özgü bir etkisi vardır. Bu etkiler arasında hareket hızını artırmak, düşmanların dikkatini dağıtmak, etkinleştirmeyi hızlandırmak ve takım arkadaşlarınızı kurtarmak yer alır. Becerilere ek olarak haritada çok sayıda etkileşimli nesneler ve özel öğeler bulunur. Kaos yaratmak ve avcının dikkatini dağıtmak için onlardan faydalanın. Avcıya ateşli silahlarla saldırmak sersemletme çubuğunu doldurur. Sersemletme çubuğu dolduğunda veya bir zayıf nokta yok edildiğinde avcı sersemletilir ve takımınıza kaçarak terminalleri etkinleştirmek için zaman kazandırır. Hayatta kalanların toplam 2 canlanma hakkı vardır. Bir maçın 6. dakikasında veya tüm canlanma hakları kullanıldığında canlanma özelliği artık kullanılamaz. Bu olduğunda rastgele bir konumda bir çıkış portalı ortaya çıkar. Geride sadece tek bir hayatta kalan olana kadar kullanılamaz. 5 terminal etkinleştirildikten sonra çıkış kapısı açılır. Çıkış kapısını kullanarak kaçın. Takımın tam olduğunda kazanmak için çıkış kapısından birlikte kaçmaya öncelik verin. Hayatta kalanlar sürekli hareket etmeniz gerektiğini unutmayın. Zafer çok yakın.